Merhaba arkadaşlar. Ee, abimizin botu geldi. Gördüğünüz gibi burada zedelenmeler mevcut. Keza burada ve burada. Sıvı P V C yama ürünümüzle burayı onaracağız. Ee, bildiğiniz üzere sıvı P V C yama ürünümüz moleküler seviyede e, delikleri kapatıyor. Önce temizleme maddesiyle yüzeyi temizliyoruz. Bu Asperox sarı güç de olabilir. Ekseriyette zaten e, bot tamircileri temizlikte Asperox sarı gücü kullanırlar. Şu şekilde ürünümüzü çalkalıyoruz. Daha sonra açıp yüzeye döküyoruz. Bunu elinize eldiven giyip bu şekilde yüzeye yayabilirsiniz. Zaten doldurdu burası. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde diğer yerlere. Herhangi bir yama parçası kullanmanıza hiç gerek yok. Ürünümüz defalarca test edilmiştir. Başarılı sonuçlar elde ettik. Kurumaya bırakıyoruz. Daha sonra tekrar videomuza devam edeceğiz.